Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam. İz kâmeti sa'atu ve fi yedi ahadikum fesileh fel yavrisha. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Değerli dostlar, bugünkü sizlere arz edeceğim sohbetin serlevhası bugün iki yarına bedeldir. Bugünümüz iki yarınımıza bedeldir. Bununla kastettiğim zamandır. Zaman soyut bir varlıktır. Havanın oksijenden ibaret olduğunu, suyun H2O olduğunu falan biliyoruz da ama zamanın böyle bir somut tanımı yok. Dolayısıyla ben zamanı idrak ediyorum ama birisi bana sorsa ki zaman nedir? Acizim. Bilmiyorum, anlatamam. Ama izninizle zamanın yaşanmışlık olduğumuz, ömrümüz olduğunu, bir ömür sermayesi olduğunu, bize verilmiş bedava bila bedel bir kredi olduğunu biraz anlatmaya çalışacağım inşallah. O meşhur hikayedir. Bağdat'ta garip bağırıyor. Ey insanlar! Bu güneşin altında eriyen, sermayesi tükenen şu garipten buz alın, buz. Buz alan yok mu diyor. Niye? Sıcağın altında buz eriyor. Onu görüyorsun. Peki. Ve bu adam endişeleniyor. Eriyor buzum. Gidiyor sermayem. El atın, tutun elimden diyor. Peki. Ömür sermayemiz, bu zaman sermayemiz erimiyor mu? Görmüyoruz diye gerçekten erimiyor mu? Ve çok enteresandır. Zaman boşluk kabul etmez ve zaman boş zaman değildir. Zaman Öldürülen zaman vardır. Boş zaman değil, öldürülen zaman vardır. Ve biz adamın buzunun eridiği gibi öyle bir endişeyi ömrümüzün tükenişinden, zamanın öldürülmesinden bir endişe duymuyorsak, Allah'ımızın buyurduğu gibi yazıklar olsun size, bitiyorsunuz, bitiksiniz dediği gibi bir uyanışa kulak verelim lütfen. Bismillah. Vel asr. İnnel insane lefî husr. Şu akan zaman şahit olsun ki insanlık ve insanlar derin bir zarar, ziyan, hüsran ve iflas içindedir. Tam bir iflas, tam bir bitişin dibindedirler diyor. Niye binaen söylüyor? Zamanı öldürdüğümüz için diyor Allah. Öldürdüğünüz şu akıp giden zaman şahit olsun ki bu gidişat hüsrandır, hüsran. Eyvallah ya Rabbi. Ne yapalım Allah'ım? Ve Rabbimiz var ya, çok enteresan dama taşları gibi böyle röper taşı gibi bazı değerler koymuş. Her bir zamanın, mesela seher vaktinin, şafağın, sabahın, kuşluğun, öğlenin, ikindinin, akşamın, gecenin ayrı bir ruhu, ayrı bir rengi, ayrı bir değeri, ayrı bir bereketi var kardeş. Bunu fark et diyor Allah Teala. Ve bunu fark edelim diye Rabbül Alemin öyle enteresan uyarıcı ayetler koymuş ki Bismillah. Ya eyyühel müzzemmil. Ey örtünüp bürüyüp yatan, gumul leyl, gece kalk, gece kalk. Allah'ım sen mi çağırıyorsun beni? Niye çağırıyorsun ya Rabbi? Ve rattilil Kur'ane tertila. Allah Allah. Uykunu böl, uykunu ayağa kaldır, geceni dirilt ve de tane tane Kur'an oku düşünerek, anlayarak, düşünerek, tane tane. Hazreti Ayşe annemiz öyle diyor ya. Allah Resulü'nün diyor gece namazında kıraatı neredeyse diyor harfleri sayılabilecek kadar yavaş. Vay ya Resulallah. Böyle mi ince dokudun? Bu kadar derin mi anladın mübarek Kur'an'ı? Ve rattilil Kur'an'ı tertiyle oymuş meğerse. Kurban olayım.
Ve Allah Teala onun için gece kalk ve Kur'an oku düşünerek ve tane tane. Orada kalmıyor. İnna senulqi aleyke kavlen sakila. Çünkü biz senin omuzlarına çok ağır bir mesaj yükleyeceğiz. Başıboş bırakılmadın be insan. Bir sorumluluğun var. Bir takva denen duyarlılığın var. Sorumluluk bilincin var. İşte bunu sana vahiy ile sağlayacağız. Sana vahiy gibi ağır bir yük vuracağız diyor. Ve bu yükü diyor gece vuracağız. Onun için inne nâşi'etel leyli hiye eşeddu vat'en ve akvemu kîlâ. Çünkü gece kalkışın var ya, gece kalkışının bu neşvesi, bu bereketi, bu değeri var ya, çok kalıcı ve çok etkilidir. Beni adam edecek o gece kalkışıdır, gece okuyuşudur, gece Kur'an'ıdır diyor Rabbül Alemin. Çok enteresan. Ve bu gecelerin, bakın, rastgele bir gece, rastgele değil, Allah Resulü'nün her gece yaptığı bir eylem bu. Bu eyleme Allah bu kadar böyle bereket katıyor. İnne nâşi'etel leyli hiye eşeddü vat'en ve akvemi kıyla. Seni inşa eden muhteşem bir kalıcı ve de etkili bir okumadır bu diyor. Evet. Evet. Ve çok enteresan, bu da yetmemiş gibi gecelerin imamını tayin etmiş Allah Teala. Gecelerin önderini, öncüsünü Allah Teala Kur'an ile haber veriyor. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Kadri ali bir gecede biz o Kur'an'ı indirdik. İndirdik ve kadri ali kıldık. Öyle kadri ali ki Leyletül kadri hayrun min elfi şehr. Vay! Kur'an'ın sana indiği o gece var ya, 1000 aydan hayırlı. Ya Rabbi, bu nasıl bir bereket? Biz niye bundan habersiziz? Nasıl duyarsızız? Niye bu sorumluluğu biz idrak etmedik? Bu endişeyi veya bu endişenin ardından bu sevinci biz niye duymadık, yaşamadık ya Rabbi? Çok enteresan.
Ben başta dedim ki bugünümüz iki yarına bedeldir dedik. Allah Teala burada ne dedi? Bugün değil, bir gecen diyor 83 yıla bedeldir. Bir ömre bedel. Kurban oldum ya Rab. Ne muhteşem kolaylıklar, ne büyük bereketler, ne kalıcı değerler lütfediyorsun. Sana hamdolsun ya Rab. Enteresan ya. Çok enteresan. Evet değerli dostlar. Zamana değer katmak budur. Hayata zamanı, zamana da hayatı katın ki böyle bereketlensin. Ve daha bir sürü ayetler var böyle. Mesela çok enteresan. Onu da arz edeyim. Başta okuduğum ayet. Feiza gitti mi aklımdan? Feiza feragte fensab ve ila rabbike fergab. Feiza feragte fensab. Çok enteresan. Bir işi bitirir bitirmez yeni bir işe başla. Bir anlamı bu. İkinci bir anlamı ne biliyor musunuz? Düşmez kalkmaz bir Allah'tır. Düştüysen hemen kalk. Feiza feragte, düştüysen fensab, hemen ayağa kalk. Yani zor günde bile Allah zamana değer katmayı ortaya koyuyor. Hemen diyor, hemen düştüysen kalk. Allahu Ekber. Ve ila rabbike fergab. Her konumda Allah'a yönel. Allah'a rağbet et. Onu iradene, onu hayatına, onu işine, onu gücüne ortak et ve ondan yardım dile. Muhteşem. Muhteşem. Evet. Değerli dostlar, ve bu değer katış var ya, bir şunu da söyleyeyim. Biz zamanı bize hasredilmiş özel bir varlık gibi algılıyoruz. Ama öyle değil. Zaman nefes gibi, nefes gibi. Nefes görüyor muyuz? Görmüyoruz. Nefesimiz nasıl böyle alıyor veriyorsak, aynı ondan da hızlı bir şekilde akıp giden bir seldir zaman. Ve bunun yarını yok.
Yani yarın yapayım, bir gün yapayım, biraz yaşlanınca yapayım, biraz olgunlaşınca edeyim. Cekcaklarla diyor kaybedilecek bir zaman değildir bu diyor. Ve Allah Resulü ne diyor? Men isteva yevmahu fehuve mağbunun. İki günü eşit ve denk olan aldanmıştır, kendisini aldatmıştır. Yarışa bak ya. İki günü eşit olan diyor. Yani bugünün dünden hayırlı olacak. Yarının bugünden hayırlı olacak. Ya Resulallah sen bunu nereden çıkarttın? Evet. Velel ahiretu hayrun leke minel ula. Duha suresinde. Geleceğin geçmişinden çok güzel olacak. Bunu derken neyi kastediyor? Güzel kılacak sensin sen be kul diyor. Geleceğini bugünden daha hayırlı, daha güzel, daha doğru, daha gelişmiş yapacak olan sensin sen diyor. Eyvallah. Allah Resulü işte bunu okumuş. Ve bu okuyuşu öyle taçlandırıyor ki Allah Resulü, okuduğum hadis-i şerifte öyle diyor. İz kâmeti saatu fi yedi ahadiküm fesile. Kıyamet kopuyor olsa, sizin elinizde de bir fidan olsa, fel yagrisha, onu bile dik. Yani ölüm anına kadar bile çalış. İyi ol, imar et, inşa et, bir eser bırak, bir iz bırak ve öldükten sonra da yaşa diyen bir Rabbimiz var. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ve bununla ilgili Cenab-ı Hak öyle enteresan bir ayet lütfetmiş ki فَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ. Kim hiçbir alıp satma ve de karşılık bekleme olmaksızın küçük veya büyük bir dokunuş, bir iyilik, bir hayır, bir güzellikte bulunursa diyor ki bunun adı ameli salihtir. Kim diyor bir ameli salih işlerse fehuve müminun. Odur işte kendisine güvenilen mümin. Güven lütfeden insan odur o. Ve ardından müjdeyi Allah Teala tabiri caizse bağışlayın böyle şok edecek şekilde patlatıyor ve diyor ki fela küfrane lisa'yi. Onun bu çaba ve çalışması asla yere düşürülmeyecek. Asla boşa gitmeyecek. Fela küfrane lisa'yi.
Onun çaba ve çalışması asla ayak altı edilmeyecek kadar mübarektir, değerlidir, kıymetlidir. Ne zamana kadar? Doğumdan ölüme kadar ve de ve taavenu alel birri ve takva. Her günün yarış içinde olacak. Yarışırcasına yardımlaşacaksın. Neye yardım? İnsana yardım, doğaya yardım, tabiata yardım ve de bütün insanlığa yardım ederek yarışacaksın. Ne de iyi, doğru ve güzel olan bütün işlerde rol model sen olacaksın sen. Ey mümin, ey iyi insan ve de takva, sorumluluk, duyarlılık ve de kendi manevi bağışıklık sistemini geliştiren sen olacaksın sen diyor Allah Teala. Amenna ve saddakna ya Rabbi. Evet değerli dostlar, zamanı ne kadar anlatsam azdır ama 15 dakikam doluyor, uzatmayacağım. Şunu söyleyeyim, Allah rahmet eylesin. Muhammed Hamidullah Hoca ta Fransa'dan gelir, konferans verirdi bize. Marmara İlahiyat Uzman Yüksek İslam Enstitüsü öyle derdi. Gençler, ben 24 saat değil, 48 saat çalışıyorum. Bunları anlamazdık. Nasıl olur? Abi ayetler okuyunca ne ikisi? En az bugün iki yarına bedel. Eyvallah. Onun ötesinde bir gece 7 geceye, 70 geceye ve de 83 yıla vabeste olacak bir berekete sahip. Yaşayana, görene, köre ne köre. Görmemiz, anlamamız ve yaşamamız duası ile zamanınız bereketli olsun. Çok kıymetli olan bu zamanınız sizin için hayat olsun. Ahiret yatırımı olsun ve dünyada biz bir iz ve eseriniz bulunsun inşallah. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ guri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İnnet dine indallahil islam. Allah katında tek bir din vardır. Adı barış olan İslam dinidir.